Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Valim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun Sayın Valim.
Görevler.
Yine arka tarafta da kesme ayırma cihazı, bizim yağ basıncıyla çalışan cihazımız.
Su altında yaklaşık beş knot akıntı, dip akıntısını yenebilerek e, yukarı görüntü aktarabiliyor Sayın Valim. E, dalgıçlarımızın kullandığı tesisatlar su altı süpürge cihazı su altına intikal etmeye yarıyor. Kurban personeli yardımcı oluyor. E, geniş bir alan kapsamasını sağlar Sayın Valim.
Kaç yıldır
dört yıldır Sayın Valim.
Bunlar ekipmanlarınız.
Bunlar su altı arama kurtarma yönelik ekipmanlarımız Sayın Valim.
Kaç kişi var timde?
altı kişi Sayın Valim.
Yok Sayın, bunlar standart kuruluş. Bu su altı ekibi için.
Şöyle.
Ee, kırma bir köpek.
Biraz geniş alalım mı? Köpeği alabiliyor muyuz?
Ek.
Alalım, geniş alalım, hep beraber olalım arkadaşlar.
Çantada abi.
Seni görmeye geldim.
Sen bir çık alalım.
Evet. Beraber.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Emeğinize sağlık. Sağ olun. Öğretmenimiz. Altı Şubat tarihi sadece on bir ilimizi değil tüm Türkiye'yi etkiledi. Tüm Türkiye'nin yüreği yandı. altı Şubat'ta hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Halen tedavi altında olan yaralılarımız var. Cenab-ı Allah'ım acil şifalar versin. Hepimiz deprem başta olmak üzere tüm afetlere hazırlıklı olmamız lazım. Tedbirli olmamız lazım. Tabii bu altı Şubat asrın felaketi dediğimiz depremde Türk milleti büyük bir dayanışmayla asrın felaketini asrın dayanışmasına çevirdi. Allah milletimizden razı olsun. Cenab-ı Allah'ım bir daha böyle bir deprem afeti bize yaşatmasın diyorum. Tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. AFAD İl Müdürlüğümüz, Valiliğimizin koordinesinde, AFAD Başkanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın desteğiyle başta tüm kamu kurum ve kuruluşları olmak üzere gönüllüleri eğitime alıyor. Sadece kamu kurum ve kuruluşlarımız değil, özel sektörümüz de bu konuda duyarlı, tüm Samsunlular duyarlı. Başta deprem olmak üzere tüm afetlere hazırlık için gönüllülerimizi yetiştiriyor. Bugün de gönüllülerimiz burada. Kendilerine kartlarını da takdim ettik. Tabii bu çalışmalarımız devam edeceğiz. Afetlere hazırlık yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün devam edecek. Hep birlikte afetlere hazırlıklı olmak için çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Kullanabiliyoruz.
Abi şimdi şey de
Kesme hayırlı olsun. Onlarla ilgili şeyi
Getireceğiz, arz edeceğiz.
Evet.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz aramıza.
Depremde arama kurtarma
Ben de görevliyim AFAD.